Aile çok önemli.
Evet.
Eğer aile birliği olmazsa e, gerçekten e, Türkiye'de bugün bazı olayları görüyoruz. Biz programlarda da veriyoruz.
Evet.
Bugün bayramda öyle kötü şeyler söylemek istemiyorum ama aile çok önemli.
Tabii tabii. Tabii.
Ailenizi sevin, ailenize sarılın ve inanın ki ailesine sarılan, seven insanlar hayatları boyunca kötülükle baş etmeyi öğrenirler ya da kötülüğe çatmazlar. İşte söylüyorum ben.
Çok güzel. Tabii.
Yani babamın verdiği, o on yaşında, on iki yaşında bize verdiği çalmayın, çırpmayın, yetim hakkı yemeyin.
Ya.
Bakın bunları öğretti babam bize.
Tabii.
Kimsenin hakkını yemeyin ama kendi hakkınızı da arayın derdi.
Evet.
Ben o yüzden biraz isyankarım da.
Ha, kendi hakkınızı arayın.
Tabii, tabii.
Bravo.
Kendi hakkınızı da arayın derdi.
Tabii. Evet.
E, ve biz böyle yetiştik. Çocuklarımı da böyle yetiştirmeye çalıştım.
Çok güzel.
Ee, özür dilemesini bilin. Hata hmm. yapmışsa öğretmeninizden de hesap sorun derdim. Bir gün ilkokuldaki çocuğum öğretmen hesap sormuş. Öğretmen beni çağırdı ertesi gün. Dedim ki kusura bakmayın, ben bunu öğrettim. Eğer size de hata varsa özür dilemesini bileceksiniz dedim.
Dediniz bunu.
O da öğretmen de düşündü.
Çok güzel.
Ya haklısınız vallahi dedi. Böyle hocam dedim. Bu çocukları kafası ezik yetiştirmemek lazım.
Evet.